Ne çok bekledim dönmeni. Geceler boyu bekledim. Yalvardım Allah'ıma. Yıldızlara tek tek dilekler bağladım. Gözyaşlarımla yıkadım mabedimi. Okyanuslar yarattım, sellere adını yazdım. Her anımda seni andım, yakardım. Ne için söyler misin? Kim için? Hiç duymadın, duymadın be sevgili. Saatlere günleri, günlere haftaları, haftaları aylara bağladım. Yıllar boyu vefasız yar sayıkladım. Değip değmeyeceğini düşünmeden hep ağladım, ağladım. Şimdi döndüm diyorsun. Sevdama döndün öyle mi? Öyle mi be vefasızım? Sevda mı bıraktın bu unuttuğun bedende? Hani nerede seven yürek? Bak unutulmuşluğun elinde kaybolup gitti acımasız ihanetinle. Gözlerimden seller akmış. Irmaklar okyanus olmuştu ya. Hani aşkla coşan iki martı mutluluğa kanat çırpardı ya. Hani neredeler be sevgili, neredeler? Söyle. Gösterebilir misin bana onları? Aysız gecelerde umutsuzca hayalimdeki yıldızlara dilekler bağlamıştım ya. Şimdi yıldızlar konfeti gibi gecelerime yağdı.
Gözyaşlarımla yastığıma ismini yazmıştım ya. Bak, göz pınarlarımdan akmaz oldu. Okyanuslardan eser bile kalmadı. Şimdi çok geç kalmadın mı be vefasızım? Bak, gel bak, gör, kurudu. Bu hazin sevda son buldu be sevgili. Kirpiklerim sellere yenik değil artık. Hüsrana yenik düşen kalbim. Bak, gel bak, aşkın ateşiyle yanmaz oldu. Şimdi çek git. Kapıyı da ardından kapatmayı unutma. Ne elim eline değsin isterim, ne gözün gözümle sözleşsin isterim. Sesinle raks eden sevda son buldu artık. Sevginle can bulan bu biçare kalbe sen acıdın mı? Acımadan öldürdün be sevgili. Başka sevdalara yelken açarken aşkla kanat çırpan bir garip martıyı karanlık ufuklarda yalnız bıraktın. Ve o martı enginlerde kayboldu. Kuruyan okyanusta cansız kaldı. Bu sevda yitip gitti, ziyan oldu. Çok geç kaldım be sevgili, çok geç kaldım. Artık çok geç. Çok geç. Çok geç.